Sayın Bakanım, yani güncel mesela ilk girerken söylemiştik ama başörtüsü bunlardan birisi. Yani hakikaten kitabın ortasından sonra bu bir kanun meselesi mi? Çünkü muhalefet kanunla iktidar el yükseltti. Anayasa değişikliğini gündeme getirdi ama hakikaten bu bir yasa meselesi mi yoksa zihniyet meselesi mi? Biraz oradan başlayalım. Ömer reklam arasında bir soru sormak istiyorum dedi ama tamam, sen yine sor, bir yere sıkıştır.
Yok, insicam bozmayalım. O soruyu bir yere sıkıştırırım ben. Tamam.
Ne diyorsunuz bu tartışmalara?
Şimdi Mustafa Bey, tabii.
Sizin döneminizde de çok tartışılmıştı çünkü.
Şimdi ben 12 Eylül'den önce üniversiteye başlayanlardan birisiyim. 12 Eylül darbesinden sonra merhum İhsan Doğramacı'nın YÖK Başkanı olduğu dönemde askerlerin dayatmasıyla bu başörtü yasağı getirildi. O zaman başörtülü arkadaşlarımızın üniversitede neler çektiğine tanıklık eden birisiyim. Bizzat bunu yaşayan, bu zulmü, bu haksızlığı, bu ayrımcılığı, bu hak gaspını yaşayan birisiyim ben. Sonraki dönemlerde işte 28 Şubat döneminde bu tavan yaptı. Mesela Van'da bu, hatırlar mısınız, başörtüsü için el ele projeyi yapılmıştı.
Evet, bütün Türkiye genelindeydi ama Van'da da vardı.
Mesela o zaman Tıp Fakültesi Dekanı Dursun Odabaş bu el ele eylemine katıldığı için, başörtüsü lehindeki bu eyleme katıldığı için dekanlıktan aldılar, profesörlüğünü aldılar elinden, öğretim mesleğinden men ettiler, memuriyetten attılar. Düşünebiliyor musunuz? Yani neticede bir şeye taraftar olduğunuzu, bir zulme karşı olduğunuzu söylüyorsunuz. Ben aynı dönemde Türkiye Büyük Millet, işte ondan hemen sonraki dönemde bu dediğim olay işte 97 sonrası, 28 Şubat sonrası.
Evet, tam 28 Şubat süreci.
Ben 99'da milletvekili olduğumda Doğru Yol Partisi grubu adına mecliste yaptığım bir konuşmada dedim ki Profesör Dursun Odabaşı başörtülü kızların, hanımların eğitim hakları için değil de mesela sokak köpeklerinin hakları için böyle bir eylem yapsaydı böyle bir muameleye maruz kalır mıydı? Mecliste bunu söyledim. Şimdi ondan sonraki süreçler zaten malumunuzdur. Batı Çalışma Grubu kuruldu. Batı Çalışma Grubu terör estiriyordu memlekette. Adeta bir Gestapo dönemi başladı. Biz iktidar olduğumuzda da bu zirvedeydi bu iş. Merve Kabakçı'nın meclise gelişini hatırlıyorsunuz. O zaman işte DSP dışarı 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 o sıra kapaklarına vurmalar, el çırpmalar, oradaki rezilliği hepimiz, ben o gün Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında buna şahit olanlardan birisi.
Evet. Burası,
Benim bakanlığım döneminde anlı şanlı medyamız başörtüsü avına çıkardı. Zoomlu kameralarla İmam Hatip Okulu'na giden kız çocuklarını çekerlerdi. Her hafta Başbakanlık Çalışma Grubu'nda, ki o zaman Batı Çalışma Grubu, Başbakanlık Çalışma Grubu diye yapılır.
Takip kurulu olmuştu.
evet, takip kurulu olmuş, doğru.
Başbakanlık Takip Kurulu oldu. Benim müsteşarım katılıyordu. Oraya gelen asker üyeler bu fotoğrafları önüne koyuyorlardı. İşte okullara başörtüsüyle gidiyor falan.
Şimdi benim yine DYP'de milletvekili olduğum dönemde o zaman Erzincan Üniversitesi'nde İlahiyat Fakültesi'nde doçent olan bir arkadaşımız merhum Süleyman Demirel'e bu başörtü yasağının en azından ilahiyat fakültelerinde uygulanmaması gerektiğini talep eden ve bir evladın babasına saygısı üslubu içerisinde yazdığı mektuptan dolayı ismini de söyleyeyim. Şu anda profesördür. Profesör Şadi Eren. O zaman YÖK tarafından üniversiteden atıldı. Efendim ünvanı elinden alındı, memuriyetten atıldı. Şadi Eren Hollanda'ya gitti. Bir yıllarca orada çalıştı. Sonra geldi Iğdır Üniversitesi'nde çalıştı. Şu anda tam olarak nerede bilmiyorum ama Şadi Eren Cumhurbaşkanı'na son derece saygılı bir dille, bir ilahiyatçı olarak ve İlahiyat Fakültesi'nde ya bu başörtü meselesi bir inanç meselesidir.
İlahiyatçı olarak ve İlahiyat Fakültelerinde
Sayın Cumhurbaşkanım, siz daha iyi bilirsiniz ki diye başlayan bir mektup ve bu Şadi Eren'in ihraç edilmesine yol açtı. İstanbul Üniversitesi'nde ikna odaları kurularak kız çocuklarının başı açılmaya çalışıldı. Ve CHP o ikna odalarının efendim başrollerinden birisi olan Nur Serter'i milletvekili yaptı. Kemal Alemdaroğlu gibi adamlar CHP iç içeydi. Şimdi o günden benim bakanlığım döneminde bunun en çok ızdırabını çeken birisiyim. Ve Cumhuriyet Halk Partisi bakanlığım döneminde en kötü muhalefeti, en çirkin muhalefeti bana yaptı. Bunu gazeteciler şahittir. Şimdi gel gelelim o günden geldik bu tarafa. Şimdi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, şimdi yiğidi öldürüp hakkını yemeyelim. Eğer AK Parti'nin başörtü mücadelesi olmasaydı, eğer AK Parti'nin 20 yılda yaptıkları olmasaydı, Cumhuriyet Halk Partisi ve Sayın Kılıçdaroğlu bu noktaya gelmezdi. Bu hakkı herkesin teslim etmesi gerekiyor. Yani o oluşturulan fiili durum, AK Parti'nin kavgası, mücadelesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle bir noktaya getirmişti. Peki bu kötü bir şey midir? Siyasi partilerin birbirlerinden etkilenerek doğru bir zemine gelmiş olmalarından demokrasi adına aslında iftihar edilmesi lazım, övünç duyulması lazım. Şimdi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu 2017'den itibaren üniversitelerdeki bu meselelerin ortadan kaldırılması gerektiğini söyleye geldi. Milletvekilleri başlarını kapattığı zaman CHP'nin genel başkanı olarak bir tepki göstermediği gibi kendi partili milletvekilleri de meclisteki hanımefendilere herhangi bir tepki göstermediler biliyorsunuz. Ve o gün bugündür Cumhuriyet Halk Partisi, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun şöyle hakkını teslim etmemiz lazım. Kemal Bey, Kemalizm, laiklik, Atatürkçülük, başörtüsü, irtica vesaire üzerinden siyaset yapan Cumhuriyet Halk Partisi'ni toplumun gerçek gündemiyle ilgilenen bir parti haline getirdi. Bu Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun artı hanesidir. Şimdi geçmişte Kemal Kılıçdaroğlu başörtüsüyle ilgili CHP'de Kemal Kılıçdaroğlu da çok büyük hatalar yaptılar. O hatalar arşivdeki yerini almış durumdadır. Şimdi Ha peki sonra ne oldu? Sayın Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki kardeşim bu başörtü meselesi eğer veyahut da başörtüsüyle kamuda çalışma meselesi Türkiye'de bir çatışma, bir kavga meselesi, bir ayrışma meselesi olarak algılanıyorsa yarın bir iktidar değişikliğinde bizim bu meseleyi eskiye dönüştüreceğimiz şeklinde de bir propaganda ve iddia varsa buyurun bir kanunla bunu bir kanun şey yapalım, bir kanun teklifi hazırlayalım ve bu işi kanunla çözelim diye bir teklifte bulundu.
Teminat altına alalım.
Ben bunu çok saygıdeğer buluyorum ve bundan dolayı da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu alkışlıyorum. Eğer geçmişte siyasi liderlerin söylediklerinden dolayı onları bugün yargılarsanız, ha sen dün de böyle demiştin, sen bugün nasıl böyle söylersin derseniz, bakın Sayın Bahçeli dedi ki balda tuz olmaz, suda ateş yanmaz, teke teke sağılmaz, tekeden süt çıkmaz. Bunlar ne kadar muhalse Recep Tayyip Erdoğan'dan da Cumhurbaşkanı olmaz dedi. O meşhur gruptaki ve partilileri de çılgınca alkışlıyorlardı.
Şeylere evet.
Yani öyle böyle bir alkış değil. Herkes Cumhurbaşkanı olur ama Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olmaz diyen Bahçeli, bugün Sayın Tayyip Erdoğan'ın bir numaralı destekçisidir. Ve bugünden aday bellidir, irade bellidir diye meydanlarda bunun propagandasını yapan bir insan. Peki Sayın Bahçeli'ye sen dün onu söylüyordun, bugün niye bunu söylüyorsun demediğimiz gibi veya birileri demediği gibi. O zaman arkadaş Sayın Kılıçdaroğlu eğer yanlıştan doğruya dönmüşse bu iyi bir şey, istediğimiz bir şey değil mi bu? Şimdi biz çok acımasız bir toplumuz. Adam gayrimüslimdir. Müslüman oluyor. Biz diyoruz ki bu var ya, bu dönmedir ha. Ya iyi adam işte, adam dönmüş işte kardeşim ya. Şimdi sen anadan babadan atadan bir dinle miras almışsın ya. Taklidi bir imanla anan baban Müslümandı. Müslüman bir toplumda doğdun, sen de Müslümansın.
Bu aslında daha değerli diyorsunuz. Evet.
Ama o gayrimüslimken kendi hür iradesiyle eğer İslam'a girmişse biz o adamı hala dönme deyip aşağılıyoruz biz. Bu çok yanlış bir şeydir. Ve bizim kesinlikle bundan kaçınmamız gerekiyor. Şimdi gelinen noktada Sayın Kılıçdaroğlu böyle bir teklifte bulundu. Doğru mu yaptı? Evet, doğru yaptı. Peki bunun karşılığında Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki madem ki bu bir temel hak ve özgürlük meselesidir, o zaman bunu yasayla değil anayasayla yapalım dedi. Bence o da haklıdır. O da doğru yaptı. Yani Sayın Tayyip Erdoğan'ın bunu yasa değil de anayasa meselesi olarak ele alalım Sayın Cumhurbaşkanı'nın demesini de ben son derece doğru bir şey olarak değerlendiriyorum. Ancak bunu böyle bana pas geldi, gol attım falan filan, bu hiç şık olmamıştır. Mesela temel insan hak ve özgürlükleri alanında eğer partilerin birbirine gol atması falan olarak değerlendirirseniz bu doğru değil bakın.
Bu toplumsal yarayı iyileştiremezsiniz. Evet.
Ha, ikinci bir şey daha.
Tekrar söylüyorum bakın. 2547 sayılı Yüksek Öğretim Kanunu'nda bir değişiklik olmamıştır. Bakın Şadi Eren üniversiteden ihraç edilirken, efendim Sayın Dursun Odabaşı ihraç edilirken Kemal Gürüz YÖK Başkanıydı değil mi? Ama YÖK kanunu aynıydı. Peki bugünkü YÖK'le o günkü YÖK arasında ne fark var? Bugün fiili bir durum var. AK Parti yönetimdedir. AK Parti'nin bütün kurumlarda bir hakimiyeti var. Dolayısıyla böyle yürüyor. O zaman diyorum ki ya ben AK Parti'ye, Sayın Cumhurbaşkanı'na, arkadaşlarıma diyorum ki yarın devran değişirse efendim başörtülü hakim savcı meselesi de sıkıntıya girebilir. Ve ben söylüyorum girebilir. Öğretmen de girebilir, üniversite öğrencisi de girebilir. O zaman bunu bir güvenceye kavuşturalım. AK Parti bunu yaparken de şunu yapmaması lazım. Efendim Sayın Kemal Kılıçdaroğlu kendi tabanının önemli bir kısmını karşısına alma pahasına böyle bir teklifte bulunmuştur. Nitekim
Çok eleştirildi yani.
Evet, evet.
en az 3 CHP'liden birisi bundan hoşnut değildir. Yani sadece oy verenler değil, CHP'yi destekleyen yazar, çizerler, medya organları, basın yayın organları da bunlar mutlu değildir, Kemalistler değildir, değildir, değildir. Ama esas liderlik kendi tabanını da dönüştürme kabiliyetiyle doğru orantılıdır. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu böyle bir cesaret göstermişse, Sayın Cumhurbaşkanı da bunu nimet kabul edip o zaman şunu yapmamız gerekiyor. Şimdi bugünkü siyasetin zehirli dilini kullanarak, birbirimize çelme takarak, efendim gol atarak değil, arkadaş biz bu temel bir insan hakkı ve özgürlüğü meselesidir.
Gol atarak.
Ayasofya'nın durumundan tutun da yani Türkiye'deki mütedeyyin insanlar açısından kazanım kabul edilen ne varsa, bunun geriye gitmesinden endişe ettiğimiz ne varsa bunu bir güvenceye kavuşturalım. Ama AK Parti şimdi diyelim ki bir anayasa teklifi getirecek değil mi? Bunun önüne arkasına CHP'nin ve CHP tabanının kabul etmeyeceği, edemeyeceği şeyler getirirse amaç o zaman bu meseleyi çözmek değildir.
Siyasi. Siyasi bir.
CHP'yi offside'a düşürmek, CHP'yi kendi içerisinde tartışır hale getirmek gibi bir eğer amaç güdülüyorsa ben bunu samimiyetle bağdaştırmam.
Bu da torba yasa gibi olabilir yani.
Hayır, ben bunu samimiyetle bağdaştırmam.
İçine birçok şey konabilir.
Bu ambulansın peşine takılmaya benzer. Ya madem başörtüsünü getiriyoruz, bak ona şunu da ilave edelim, bunu da ilave edelim. Kemal Kılıçdaroğlu CHP zor duruma düşsün gibi bir tercihte bulunmamamız lazım.
Zorda bırakalım.